Şşt! Kalk ulan Veli, horozlar öttü, kalk! Dur lan nereye? Önce şu ceketini, ayakkabılarını giy hele! Hey, kapıdan değil, gören olur, pencereden çıkacağız. Dur! Al, şunu da tak beline. Bir delilik yapasın diye değil ha! Tabanca er kısmına güven verir.
Sağ ol. Sen de mi abla? Sen nereye geliyorsun?
Ben gelmesem yanlış bir iş tutarsınız, vururlar sonra sizi.
Kazım'a! Kazım'a!
Ne o, hayrola Rıfat?
Hayır değil, şer bir iş Kazım'a. Senin oğlan Veli benim kızı kaçırmış. Haberin ola, peşlerine düşüyorum. Bir şeyler olursa gönlün kalmasın ha.
Olur mu be? Demek böyle ha? Evet, kaçmışlar.
Oy benim başıma gelen!
Senin namusun benim namusum demek Rıfat ha! Bu işi temizlemek bana düşer. Oğlanın hakkından ben geleceğim.
Ay, ay ama ne yapan ha? Osman'ım öyle gitti, bunu da sen mi vuracaksın ellerinle?
Beri dur kadın! Sen karışma benim işlerime! Yürüyün gidelim!
Ay, oy benim kara yazılı başım!
Eksik olma ablam.
Senin böyle duvağını alıp da gitmek doğru mu abla?
Ne yapalım kader? Gelinlik bana kaldı, damadı kapıp duvakla gelin olmak sana kısmetmiş. Hadi bahtınız açık olsun.
Geliyorlar.
İşte kaçıyorlar!
Yakalarız şimdi! Benim elimden uçan kaçan kurtulmaz bilirsiniz!
Ne yapan baba?
Sana da ne oluyor ulan kız?
Dokunma onlara baba!
Niye dokunmayacakmışım be?
Yazık değil mi oğlana Veli'ye?
Şuna da bak hele, yazıksa yazık, sana da ne oluyor, oğlan benim!
Oğlan senin mi ha? Nereden senin olurmuş oğlan de bakalım! Onu şu kadarcık bebeyken bakıp büyüten kim? Ben! Kirli bezlerde yürüyen arıtan kim? Ben! Siz keyfinizde gezerken şurada burada, hasta döşeklerinde başucundan ayrılmayan gene ben! Oğlan senin ha, hiç de değil ağam! Onu senin zulmünden bile koruyan gene de benim!
Saçmalama kız! Ben mi Veli'ye, oğluma zulmedeceğim be?
Evet ağam, sen! Hem yalnız Veli'ye değil, Osman'a da zulüm ettin! Onu gerdek odaları yerine hastanelere yollasaydın, yaşardı bugün Osman! Yok ağam, yok! Veli'yi de harcatmam kolay kolay sana! Beni çiğnemeden geçemezsin buradan!
Ağam ne diye öyle kala kaldın? Ne bakan bu deli gelinin lafına? Seni bilmem emme, ben gideyim peşlerinden.
Dur! Dur Rıfat emmi, kurbanların olam, dur hele! Bırak gitsinler, bırak birbirlerinin olsunlar, ne olur!
Ne diyorsun sen kız? Bu oğlan senin nikahlın değil mi?
Nikahlım olmuş ne çıkar Rıfat emmi? Hele bir göreydin onları, birbirlerine nasıl tutkun, birbirlerine nasıl yangınlar! Bir çift güvercin sanki, bırak uçup gitsinler emmi, ne olur kurbanların olan bırak!
Bu sultan deli vallahi! Sağlama deli canım!
Gelin aklı ağalar. Verin gayrı şu silahları bana.
Ey ulan kız gelin! Peki sen ne olacaksın böyle? Eşsiz, çocuksuz, dölsüz.
Ben çalışırım baba. İş görürüm ben. Odun keserim, orak biçerim, tarla çapalarım. Bak göreceğiniz sultan gelin neymiş! Dillere nam salacağım sultan gelin değil. Bir sultan gelin varmış, hay maşallah on ırgata bedelmiş diyecekler, on ırgata! Sultan gelin!